Şu bir gerçek ki Avusturya'da 200 bin civarında Türk'ün olduğunu, bunların yarısının da sizin vatandaşınız olduğunu biliyoruz. Bunların içerisinde çok başarılı bilim adamları, çok başarılı sporcular, çok başarılı sanatçılar, iş adamları çıkmıştır. Ama bu alanda bazı problemlerin olduğu da malumdur. Bunları saklamaya da gerek yoktur. Bu konuları aşmak için de el birliği içerisinde çalışmamız gerekmektedir. Ben bu vesileyle şu çağrıyı bir kez daha yapmak isterim. Türk vatandaşlarından Avusturya'da yaşayanlar ve burada yaşayan herkese muhakkak bulundukları ülkenin dilini, yani Almancayı en iyi şekilde konuşmalarını doğrusu isterim. Ben onların iki ana dili olduğu kanaatindeyim. Hem Türkçeyi çok iyi bilmeleri gerekir, hem de bulundukları ülkenin dilini en iyi şekilde, aksansız bir şekilde konuşmaları gerekir. Bunun için de imkanların tanınması gerekir şüphesiz ki. Okul öncesi kindergartenlarda, ilkokullarda, bütün üniversite imkanlarının bu konularda eğer kanallarda bir problem varsa daha çok açılması gerekir. Hep beraber çalışmamız gerekir. Bu ülkenin lisanını bilmeden bu ülkede yaşarsanız ne kendinize, ne ailenize, ne de bulunduğunuz topluma katkınız olmaz doğrusu. Onun için bu mesajı burada bir kez daha güçlü bir şekilde vermek isterim. Bu konularda bazı sorunların olduğunu hep biliyoruz. El birliği içinde bunlar aşılacaktır.
Seyit Arslan, Zaman Gazetesi. Son dönemde ekonomik ilişkilerde bir bahar yaşansa da politik konularda belli sorunlar yaşadığımızı siz de ifade ettiniz. Aslında benim sorum da dün Avusturya Başbakan Yardımcısı Spindelegger Türk toplumuna bir çağrı yapmanızı istemişti entegrasyon konusunda. Ben buradaki Türk toplumu her iki ülke için ne ifade ediyor? Aslında ben onu sormak istiyorum. Yani Avusturya'daki Türkler Türkiye için ne ifade ediyor? Avusturya için ne anlam ifade ediyor? Bunu dinlemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi bana soruyorsanız söyledim zaten. Avrupa büyük bir kıta. Avrupa'nın bazı ülkelerinde biliyorsunuz göçler olmuştur. İnsanlar davet üzerine buralara hep gelmişlerdir da başında. Buralarda çalışmaya şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü nesilleri vardır. Ve bu insanlar aslında bunların çift ana yurdu vardır. Dolayısıyla bulundukları ülkelere en iyi şekilde entegre olmaları gerekmektedir. Bunlar aslında Türkiye, Avusturya söz konusu olduğunda Avusturya ve Türkiye arasında en iyi şekilde köprü vazifesini kuracaklardır. Bizim ilişkilerimiz bu anlamda yeni değildir.
Geçen Avusturya gazetelerinde de söyledim. İstanbul'daki Avusturya Lisesi 3-4 sene öncesine kadar Avusturya'nın Avusturya dışındaki tek okuluydu. Şimdi bildiğim kadarıyla birkaç tane daha açılmış bazı ülkelerde. Bu kadar köklü ilişkilerimiz vardır bizim. Şimdi de ilişkilerimiz köklüdür. Eğer Avusturya milli takımında oynayan Türk asıllı futbolcular varsa, Avusturya milli takımını temsil ediyorlarsa, Avusturya formasını giyiyorlarsa, bu aslında çok güzel örnektir. Problemler de olabilir. Önemli olan problemleri yapıcı bir şekilde çözmeye uğraşmaktır. Herkes kendisini başkasının yerine koyarak uğraşacaktır. Bugün şu bir gerçektir ki farklı kültürler, farklı dinlerden insanlar olabilir. Ama önemli olan demokrasinin evrensel ilkelerine bağlı olmak, insan haklarına çok saygılı olmak ve herkes bulunduğu ülkenin yasalarına da en iyi şekilde sadakat göstermesi ve uyması gerekmektedir. Bu prensipler söz konusu olunca bence aşılamayacak hiçbir konu yoktur. Gümrük Birliği içindeyiz. Yani bütün kapılarımızı Avrupa'nın bütün ülkelerine açmış vaziyetteyiz. Bizden başka da yok. Avrupa Birliği'ne üye olmadan Avrupa Gümrük Birliği içinde olan Avusturya'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin bütün mallarına, gümrüklerini açan başka bir ülke yok. Ama öyle garip durumlar oluyor ki, diyelim ki Viyana'da bir fuar var. Bu fuarda mallarınızı sergiliyorsunuz. Mallarınız geliyor ama malların sahipleri gelemiyor. Vize alamadığı için. Yani hiç vize alamıyor demiyorum. Zorluklar çıktığı için. Gecikildiği için. Şimdi Avrupa Birliği Rusya ile, Ukrayna ile onlarla bile <laughs> vize görüşmelerine başlıyor. Türkiye ile vize görüşmelerine başlamıyor. Bu açıkçası Türkiye'nin değil Avrupa Birliği'nin kredisini sarsan, güvenilirliğini sarsan bir konu. Bütün Balkan ülkeleriyle onlara vize muafiyetleri getiriyor. Türkiye söz konusu olunca 16 sene önce Gümrük Birliği Anlaşması yaptığı, gümrük sınırlarını, duvarlarını sıfırladığı bir ülkeyle vize anlaşması, vize görüşmesine başlamıyor. O bakımdan ben Avrupa Birliği'nin bütün yetkililerine ve bütün tabii ki üye ülkelere bu konuyu düşünmelerini ve bu konuyla ilgili adil ve gerçekten dürüst kararların alınması gerektiğini söylüyorum. Bu da herhalde kim dinlerse bunu bana hak verecektir diye düşünüyorum.
Şimdi düşünün, iş değilse iş adamları, öğrenciler, sanatçılar, bunlarla ilgili bile bir vize kolaylığı söz konusu olmazsa o zaman burada bir adil bir durum söz konusu değil. Bu konuların görüşülmesini doğrusu istiyoruz.